Ben cinleri ve insanları bana ibadet etsinler diye yarattım. Zariyat elli altı.
Öğretmenim, Allah bizi neden yarattı? Ve yaratılışımızın amacı nedir?
Güzel kızım, bu çok önemli bir sorudur ve İslam alimleri bu konu hakkında son derece ayrıntılı açıklamalar yapmıştır. Ancak şimdi bunların hepsini anlatmam mümkün olmadığı için konuyu birkaç örnek üzerinden açıklamanın daha iyi olacağını düşünüyorum. Güzel evladım, şimdi biri sana gül, yasemin ve hanımeli gibi çiçeklerin neden güzel koktuğunu sorsa ne cevap verirsin? Biri sana güneşin neden parlak olduğunu ve neden dünyayı aydınlattığını sorsa ne dersin? Biri sana yağmurun neden bitkilere su vererek onların susuzluğunu giderdiğini sorsa nasıl cevaplarsın? Eminim cevap olarak bu çiçeklerin güzel kokulu olduklarını, onların çevreye hoş kokular yaymasının çok normal olduğunu söylersin. Güneşin parlak olması ve dünyayı aydınlatması kadar doğal bir şey yoktur dersin. Yağmur hakkında ise yağmurun işi yağmaktır ve yağmur yağınca bitkiler sulanmış olur. Bu çok normal dersin. O halde çiçeklerin güzel kokması, güneşin etrafını aydınlatması ve yağmurun bitkilere su vermesi çok doğaldır. Bu durum onların varlıklarının bir parçasıdır.
Tüm bu anlattıklarınızın sorumla ne ilgisi olduğunu anlayamadım öğretmenim.
Şimdi de bu örneklerin senin sorunla ne ilgisi var, bir de buna bakalım. Allah'ın insanı yaratmadaki amacının ne olduğu sorusu yukarıdaki sorulara çok benzer. Nasıl ki bir çiçek güzel kokular saçar, güneş etrafını aydınlatır ve yağmur bitkilere su verirse, Allah da insanı yaratır ve onu kendi nimetlerinden faydalandırır. Bu Allah'ın lütfu, cömertliği ve büyüklüğü nedeniyledir. Ve insanları yaratmak Allah'a bir kazanç sağlamaz. Yüce Allah çok cömert ve merhametlidir. Allah çok cömert ve merhametli olduğu ve onun nimetlerinden faydalanmamız için bizi yaratmıştır. Bu durum sofrayı hazırlayıp misafirleri davet eden, eli açık ve cömert bir ev sahibinin durumuna benzer. Allah eli açık ve cömert olduğu için bizleri kendi nimet sofrasına oturmamız için yaratmıştır. Şairin de söylediği gibi, bir fayda elde etmek için bizi yaratmadı. Aksine cömertliğinden dolayı bize varlık bağışladı.
Nasıl yani öğretmenim?
Yani Allah'ın bizi yaratmadaki hedefi kendisine bir kazanç sağlamak değil, aksine cömertlik yaparak ve bizlere bağışta bulunmaktır. Elbette Zariyat suresinin elli altıncı ayetinde Yüce Allah, "Ben cinleri ve insanları bana ibadet etsinler diye yarattım" demektedir. Bu ayete göre Allah'ın insanları yaratmadaki amacı ona kulluk ve ibadet edilmesidir. Ancak Allah'ın bizim ibadetimize ihtiyacı olmadığını unutmamalısın.
Bu ayet Yüce Allah'ın insanları kendisine ibadet ederek cenneti kazanmaları için yarattığı anlamına gelir. O halde Allah'ın amacı bizim mutlu olmamızdır. Bu mutluluk ise Allah'a ibadet yoluyla elde edilmektedir. Yani bu ayet aslında Allah'ın insanları yaratmadaki amacının bu işten bir kazanç sağlamak olmadığını, aksine insanlara bağışta bulunmak olduğunu bildirmektir. Bu işin yararı insanlaradır. Allah'ın bu işten bir kazancı yoktur. Çünkü çok yüce ve rahmet sahibidir.
Bu aydınlatıcı bilgiler için teşekkür ederim öğretmenim.
Rica ederim güzel kızım.